A B B Y Fine Reader on beş Copper.
Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Finder anlatımlarının ikincisiyle sizlerle birlikteyim. İlkini yayınlamıştık bildiğiniz gibi. Şimdi ikincisini de sizlerle paylaşıyorum. Ee, bu videonun içeriğinde ise çok da uzun olmayacak ama bir P D F belgesiyle nasıl çalışabileceğinizi anlatacağım. Bunun için Finder programımızın arayüzü karşımızdayken yapmamız gereken, e, şeylerden bir tanesi, isterseniz kontrol O yapabilirsiniz. Şöyle.
Kontrol O. Açmak için dosya seçin iletişim kutusu. Dosya adı iki nokta, yazılabilir seçim kutu.
Dosya adından, e, yazılabilir seçim kutusu demekte. Burada iki kere Shift Tab ya da bir kere kullandığınız işletim sistemine göre değişir. Shift Tab yaptığınızda klasörlerinizin içinde gezerek neredeyse P D F belgeniz ya da hangi formatlara açabileceğini bakalım şöyle.
Dosya türü iki nokta, açılır kutu. P D F dosya, tüm desteklenen, P D F, tüm P D F dosyaları aç parantez yıldız nokta P D F kapa parantez. bir tire üç. Tüm de, tüm dosyalar aç.
Tüm dosyalar P D F olabilir, T I F olabilir ya da, e, içerisinde tanınmış ancak resim şeklinde olan her tür metin içeriği olabilir.
P D F.
Şimdi biz tabii ki dosya açtan gitmeyelim de şuradan yapalım. Aç sekmesinden
Escape. Dosya türü iki, aç düğmesi. İptal düğmesi, boşluk, aç düğmesi, P D F belgesini aç düğmesi.
şunu iptal edelim. Şimdi aç sekmesine enter yaptıktan sonra burada önemli bir nokta, ilgili sekmeye gelip enter yaptığınızda aşağısındaki seçenekler çıkar, çıkacaktır.
O C R düzenleyici de aç düğme.
Şimdi P D F'te
P D F belgesini aç düğme.
aç diyelim.
Enter. Açmak için dosya, gez, seçili olmayan e-player.
Ben şimdi buradan belgelerime gideceğim.
Gezgin böl, S, Sarper, Enter. A, B, bağlan, B, belge, Enter. Kabuk, K, W, web tire programlama tire, Enter. Kabuk klas, iki nokta donem, bir nokta, Enter. Ö, kullanıcı tire deney, temel tire, web tire okur tire, web tire taban, Enter. Masa, CodeIgniter, deneme, unite tire bir nokta P D F.
Şimdi ben, e, web programlama, e, okuyorum Anadolu Üniversitesi'nden. Dolayısıyla bazen P D F'ler indirdiğimiz zaman eksik karakterler olabiliyor. E, bu bağlamda, e, ne olur ne olmaz diye ben O C R'dan geçiriyorum. Şimdi ünite bir nokta P D F'ye enter yaptım. Bakalım ne yapacak, görelim.
Enter. Aç düğmesi.
Evet, bekleyelim.
Unite tire bir nokta P D F tire A B B Y Fine Read on beş.
Şimdi bunu arka planda işliyor. Peki na-, nasıl işlemlerin, e, gerçekleştiğini öğrenmek için
Car simleci P C bir, iki.
Dosya arka planda tanıma tamamlandı düğmesi yüzde sıfır.
Evet, arka planda tanımlanmış. Şimdi ben nasıl öğrendim bu bilgiyi? Öncelikle JAWS imlecine geçtim ve sayfanın en aşağısına gitmek için Kontrol End yapınca, e, gerçi durum çubuğunu okutma komutu da burada işe yarayabilir. E, o şekilde öğrendim. Şimdi burada öncelikle mesela bir tanesinin üstüne tıkladığım zaman
Pisi imleci. JAWS bir. Sağ fare düğmesi. İçerik pisi imle. Escape.
e, teker teker e, burada aslında sayfaları görmüş oluyoruz.
JAWS imleci bir, iki, üç. Arka planda üç. Arka üç. Sol fare düğmesi. Liste pisi imle. dört, dört,
Evet, şimdi ben buraya JAWS imlecine taşıyıp hızlıca sol tıklama yaptığım zaman e, teker teker görüntü dosyalarını görüyorum.
beş, altı, yedi, sekiz.
Şimdi neler yapabiliriz bu ekranda? Kontrol A yapıp Kontrol S de yapabiliriz ve e, kaydetme, farklı kaydetme ekranını çıkarabiliriz. Üst menülere bakalım.
Menü çubuğu. Sistem. Boş. Menü çubuğu kapat. Alt D. Menü. yedi C iki, sekiz C iki nokta, ters böl, yedi, altı to, beş C, üç C, iki, bir C, belge özellikleri no, yazdır no, e tire posta, dosya boyutunu küç, parola güvenli, belgeleri karşılaştır. Belgeyi tanı alt menü, B.
Bel- belgeyi tanıma yapabiliriz.
Belgeyi kapat C, T, belgeyi böl nokta, farklı kaydet alt menü, F.
Farklı kaydetme işlemi yapabiliriz. Nelerle, hangi formatlara kaydedebiliyoruz bir bakalım. Nelere kaydedebiliyoruz.
P D F belgesi, arama yapılabilir P D F belgesi, salt resim içeren P D F belgesi, Microsoft Word belgesi, Microsoft Excel çalışma kitabı, Microsoft PowerPoint sunumu, P.
Evet, bir sürü for-, formata kaydediyor, kaydedebiliyoruz.
O D T belgesi, O.
Gördüğünüz gibi O D T gibi bu OpenOffice
H T M L belgesi, E P U B belgesi, F B iki belgesi, F.
ve farklı kitap, elektronik kitap formatları da var burada.
C, kaydet C, aç nokta nokta nokta, G, geri al C, T, gezinti panelini göster, nesneleri seç işaret, el aracı, yorumlar ve işaret, çizim araçları alt menü, Ç, metin ve görüntüleri düzenle C T R L artı E, E.
Evet, metin ve görüntüler. Bunlar daha çok e, görsel düzenlemeler yapılabilir aslında. Ekran okuyucu bazısını destekliyor, bazısını desteklemiyor burada ama biz en hızlı şekilde bir belgeden nasıl faydalanacağımıza bakalım.
Escape, menü çubuğu, menü, nes tırnak, escape, menü, escape, menü çubuğu kapat, dokuz, dokuz, seçildi, boş, Kontrol S,
Şimdi, şimdi Kontrol A, Kontrol S, evet bakalım.
Alt D, menü, yedi C, sekiz, dokuz, sıfır, Y, altı, beş C, dört, üç, iki C iki,
Aslında Kontrol S, evet, burada çalışması lazım. Çalışmadı. O zaman üst menüden farklı kaydet yapacağız.
bir C iki, belge, yazdır nok, e tire, dosya boyut, parola güven, belgeleri karşıla, belgeyi tanı alt, belgeyi kapat C, belgeyi böl nok, farklı kaydet alt menü, F,
Farklı kaydet alt menüsünden Alt D yapıp dosyayı açtıktan sonra
P, arama yapı, salt, Mikro, Microsoft Excel, Microsoft Word belgesi, W.
Microsoft Word belgesine dönüştürelim bakalım.
Enter, menüler kapatıldı, liste görünümü, dokuz, dokuz yirmi altı, belgeyi farklı k, bir nokta bir nokta ünite.
Şimdi burada aynı yere bakalım mı?
Kabuk web tire tabanlı tire ko, üst, dos, kayıt türü iki nokta, açılır kutu.
Evet.
Microsoft Word.
Şimdi burada direkt Word belgesine kaydedebiliyoruz. Ama farklı format seçebiliyor muyuz bakalım dosya türünde.
Microsoft PowerPoint sunusu, H T M L belgesi aç.
Evet, burada farklı formatları da seçebiliyoruz. Her ne kadar Alt D yapıp farklı kaydet deyip Microsoft Word'u seçsek de buradan yine farklı formatlara da geçiş yapabiliriz.
Microsoft Power, O D T B, Microsoft Word belgesi aç parantezi, açılır kutu. Tüm sayfalar için tek bir dosya oluştur. bir tire iki.
Burada tüm sayfalar için tek bir dosya oluştur yapabileceğiniz gibi her bir sayfa için ayrı ayrı Word sayfaları da oluşturtabilirsiniz. Buradayken yukarı aşağı yön tuşu yapmanız yeterli.
Belgeyi aç onay kutusu işaretli. Alt artı A.
İşlem bittiğinde belgenin açılmasını sağlayabiliriz.
Açılır kutu. İngilizce noktalı virgül Türkçe. iki tire sekiz.
Dil tanımanın İngilizce ve Türkçe şekilde gerçekleşmesini veya önem durumunuza göre Türkçeyi başa alabilirsiniz. Ama tabii ki bir kodlama kitabı ise İngilizce'de olmalı.
Seçenekler nokta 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 düğmesi. Alt artı K.
Yine burada ekstra seçeneklere erişim sağlayabilirsiniz.
Araç çubuğu klasör. Kaydet düğmesi.
Şimdi ben kaydet diyorum ve bekliyorum bakalım. En hızlı şekilde bir belgeden nasıl e, erişilebilir bir belge oluşturacağız P D F belgesinden.
Boşluk. dört yüzde. Dönüşüm iletişim kutusu. Microsoft Word olarak dönüştürülüyor nokta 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 sayfalar işleniyor nokta nokta nokta. Microsoft Word olarak
Şimdi burada istersek Insert B ile tüm durumu okutabiliriz.
otuz dört yüzde. Dönüşüm iletişim kutusu. Microsoft Word olarak dönüştürülüyor nokta nokta nokta. Sayfalar işleniyor nokta nokta nokta. Sayfalar işleniyor nokta nokta.
Ya da JAWS imleci ile gezebiliriz.
Simle iptal düğmesi. Sayfalar işleniyor nokta nokta nokta. Microsoft Word olarak dönüştürülüyor nokta nokta nokta. Dönüşüm iletişim kutusu. P C imleci.
Ya da Shift artı ile dokum, dokunmatik imleçle de gezebiliyoruz aslına bakarsanız.
doksan yedi yüzde. Açılıyor tire Word.
Evet.
Açılıyor tire Word. Unite tire bir nokta docx tire Word. Microsoft Word iletişim. Hayır boşluk. Yazdır görünüm.
Evet, şu an çevirdi ve Word'de açıldı. Sayfa başı yapalım. Bakalım.
Web teknolojisinin doğuşu ve gelişimi. Bölüm iki sayfa bir. Boş, boş, boş. Bölüm üç sayfa bir iki metin sütunu. Grafik shape bir. Seviye bir bir web teknolojisinin tarihsel gelişimini açıklayabilme. Bölüm dört sayfa bir. Seviye bir üç web tarayıcılarının nasıl çalıştığını açıklayabilme.
Evet gibi belge karşımıza çıktı. Evet arkadaşlar, bu videoda P D F bir belgeden nasıl erişilebilir şekilde Word formatına çevirebileceğimizi öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Kanal içeriklerinden haberdar olmak adına bildirimleri etkinleştirmeyi ve, e, kanala abone olarak bana desteğinizi göstermeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.